Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda takipçimin hayalini gerçekleştireceğim ve takipçimin hesabına güzel desteler açacağız. Hadi hemen videoya geçelim. Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi desteler mevcut. Bunlardan hepsinden açacağız. Kendisi diyordu abi videoda açarsan çok güzel olur diyordu. Canlı yayında da açabilirsin lütfen abi demişti. Ve bakalım istediği silahlara, istediği kuantum çıkarsa, Auga gümüş kuantum, MPTS altın kuantum falan bunlar çıkarsa hayalini gerçekleştirmiş olacağız. Hadi bakalım videoya geçelim. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yaklaşık 1,5-2 gündür bilgisayarda değilim, evde değildim. Abi yeni Zula pesler gelmiş, materyal dağıtıyor resmen. Baksanıza hemen almış zaten. Buradaki materyalleri biriktirip artı 7 basabilirsiniz. Siz de almayı unutmayın. Şu ödülü alalım bari buradan. A geldi bak, böyle bir geldi, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz benim uğurlu sunucularım var. Siz de uğurlu sunucularınızı yorumlara yazın. Benim sunucu 46 ve 44 biliyorsunuz. Ben burayı çok seviyorum. 44 ve 46'da açacağız. Kuantum sunucu garantili açıyorum, bakalım ne geçireceksin. Hop, MPT 76 ha. Hemen ilk dakikada ilk hayali gerçekleşti. Ben altın kuantum ve siyah kuantum diyordum. Hemen gerçekleştirdik ilk hayal. Kardeşim benim bak, güzel şeyler olacak inşallah. Hadi bakalım arkadaşlar, daha fazla bu tarz videosunuz lütfen like atın, kanalıma abone olun. Hadi bakalım, cidden iki tane desem bir de zehir. Abi mekatronik dürbün gibi zaten bu zehir. Şöyle bir gidelim, Bor 12'ye ne gelecek? Bor 12 bakalım bize güzel bir şey verecek misin? Hop be, senden cacık çıktı bize. Destansı kuantum susturucu garantili desteden iki destansı ve bize ne gelir? Olga transform yeşil. Vallahi müthiş, yemin ederim yani iki tane destansı düşüreceğimi beklemezdim oradan. Güzeldi yani. Bakalım buradan neyi çıkacak bize? Tarih 21. Tarih 21 hiç yaramaz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hepiniz adamsınız. Sizleri çok seviyorum. Günlük canlı yayınlara başlıyoruz. Hepiniz yayınlara gelin. Bu niye böyle kasıyor? Pink mi var ya? Pink falan da yok aslında. Allah Allah. Sebebini anlamış değilim arkadaşlar. Hop. Abi sunucularda yoğunluk mu var anlamadım ki ya. Bu niye böyle kasıyor? Bak Zula sana uyuz olurum ha. 4'e gelelim arkadaşlar. Şimdi belki orada da kasacak değil mi? Bakalım. Desteler diyelim şöyle bir. Fenefal açalım bakalım ne geliyor. Hop. Helal olsun. Fenefal'a cidden güzel şey çıkartamadım ama olsun, yapacağım. Yapacağım, güzel şey gelecek. Güzel bir şey gelecek. Olga sihir ve kabus desen cidden çok iyi. Arkadaşlar ben niye kastığını anlamıyorum. Yani bu Zula kendi sunucusuyla alakalı. Baksanıza. Normal sunucularda kasmıyor. Tek burada kasıyor. Bak desteler açılırken kasma yok. Ama özelleşme gözükürken takılıyor. Ben bunu anlamış değilim sorunu. Benim PC'm kasmaz hayatta eminim yani. Hadi bakalım şöyle bir ilerleyelim. Hadi bakalım kardeşim, güzel şeyler verecek misin sen bize? Hoppa, güzel şey çıkartamadık. M93 açalım, belki buradan güzel bir şey gelir. Bekliyorum kardeşim, lütfen güzel bir şey çıkartırsın artık. Yok abi yok, şans yok arkadaşlar. Bizde şans yok var ya. Bak ciddi söylüyorum, bizde şans no.
Şans yok arkadaşlar. Destansı açılıyor. Destansı Mehmetçi açıyorum, bakalım ne gelecek. Hop, Mehmetçik galaktik desem bu cidden iyiydi. Oh, hadi bakalım güzel bir kuantum gelir mi? Hop abi transform kırmızı ve transform desen geldi. Ama istediğimiz kuantum gelmedi. Ayıp be Zula. Aç, hadi bakalım Glock 18 açıyorum, ne gelecek? Abi kuantum geldi. İyi, en azından kuantum düşürdük bir tane. Güzel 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 güzel. Yapıyoruz bu sporu. Hadi bakalım, hadi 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 yapacağız bu işi. Kar 98'de kuantum. Çok iyisiniz be. Yapıyoruz biz bu işi be. Şimdi M93 ara açalım. M93 ara ne getireceğim? Ona da bir kuantum gelmez miydi ah be. Abi ben siyah, gümüş ve altın kuantum çıkmasını istiyorum. 3 tane. Yani diye aha gümüş çıktı, MPT 76. Tek altın kaldı var ya. Tek altın da alırsak tamam, MPT'yi fulllemiş olacağım. Abi cidden bugün hayalini gerçekleştirdim. Kar 98'de kuantum diyordu. MPT'ye kuantum diyordu. Hem siyah geldi hem de gümüş geldi. Bir de altın gelirse çok müthiş olur. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle bir ilerleyelim kardeşim. Güzel bir şey verecek misin? FNFL Pro. İyi. Hadi bakalım kardeşim. Şuradan tümü destanstan açalım. Hop. Ben gördük. Gümüş kuantum ve zehir kuantum. İki tane kuantum. Abi cidden bugün şanslıyız. Takipçim şanslı. Helal olsun kardeşim sana. Arkadaşlar sunucu 31'e gidiyoruz. 31 benim genellikle 44 46, ondan sonra 31'e giriyorum. Şimdi bunda böyle güzel şeyler çıkartacağım. Kim neler var. Bir tur daha dönelim o zaman. Hadi bakalım destansdan ne açalım. FNFL kuantum. Abi yapıyoruz biz bu işi. Arkadaşlar şaka maka. Vallahi helal olsun, yapıyoruz biz bu işi. Hem de orada Galatasaray desen. Ya bu efsaneleri açasım yok da aslında. Güzel şeyler çıkar belki diye düşünüyorum da bakalım Bor 12 yok. Destansı kuantumdan ne gelecek? Hadi bakalım. Chris Vector'a kuantum. Süper kuantum susturucu garantili desteği açıyorum. Bakalım ne getireceksin kardeşim bana ama AK-47. Güzel. Tüm efsane Bor 12 destesi açıyorum kardeşim benim seni. Abi yok yok. Buradan iyi şeyler çıkmadı arkadaşlar. Buracık çıktı. Şu AUK A3 destesini açayım efsane. Bakalım ne getireceksin. Bir mekatronik üst eklenti yok tamam vallahi ama mekatronik desen geldi olsun, buradan yırttık en azından. Yani dediğimiz bir şey çıktı ama deseni. AP'ye Raptor susturucu geldi. Aga be, biz bunu istememiştik be. Kar 98 destesini açalım bir. Şimdi ne getireceksin bana? Hop, Kar 98'e iki tane desen çıkarttık. İyi. Arkadaşlar biz şu kuantumlardan bir adet daha dönelim en iyisi. Çünkü vallahi güzel şeyler çıkartacağımı ben inanıyorum. İki tane MPT desen.
Tümü destansı AUK A3 destesi diyelim. Şöyle bir gidelim. AUK A3 transform desem ve transform yeşil destesi. Çok iyi. MPT 76 diyelim arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Bakalım bakalım ne getireceksin. MPT'ye güzel şey. Abi iki tane de aynısından çıkmaz ki ya. Yapma bunu Zula ya. Baba. Yapma. Ver bakalım bana bir kuantum. Hadi ve sarı kuantum, yani altın kuantum. Abi cidden takipçimin hayalini gerçekleştirmiş oldum bugün arkadaşlar. Yani cidden helal olsun bana, harikaydı. Harikulade. Harikulade miydi? Harikulade. Benim Türkçem sıfır arkadaşlar. Hop MPT ya altın kuantum. Abi MPT'yi dizdik, yemin ederim MPT'yi dizdik ya. Bir tane de kara açacağım. Bir de AUG açacağım buradan. Belki güzel şey çıkartırım. Abi yok ya. AUG'a çık gelir mi lan? Hadi bakalım kardeşim. AUG'a bak. Sen ikinci monitörden bakacağım ne geldi ya. Yok ya, hiç şey gelmedi. Bakalım şöyle bir özelleştir diyelim. Görmüş olduğunuz gibi ön eklentilerde biz şu üçünü çıkarttık ve ikişer tane varmış. Cidden çok iyiydi. İstediğim kuantumları çıkarttım. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.